Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda bulunuyor. Tempolu ve bol gollü bir maçı izlemeyi umuyoruz. Galatasaray El Ahli ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Di Lorenzo, Galatasaray rakip kaleye yüklenebilir. Şimdi eşitliği bozabilir ve top ağlara gidiyor. Çok erken bir golle rakibin dengesini bozuyorlar.
Bu güzel golün tekrarını izleyelim. Ayak içiyle gerçekten çok güzel bir vuruş yapıyor. Ardından bu top tam istediği şekilde ağlara doğru gidiyor.
Galatasaray topu rakipten kapıyor. Barcola. Harika bir müdahale ve top taca çıktı. Bu pas geçse tehlikeli olabilirdi ama izin vermedi. Barcola. Şimdi şutunu çekebilir. Üst direkten döndü ve top oyun alanında. Önce direk, sonra kaleci.
Bu kurtarışı direğe borçlu desek yalan olmaz. Top rakibe doğru sekse şu anda ağlarda olabilirdi.
Nuno Mendes. Job. Shearer bu topu ağlara gönderebilir. Ve top ağlara gitti. Galatasaray attı. Fark ikiye çıktı. Büyük bir sevinç yaşıyorlar. Mücadele tekrar başlıyor. Durum iki sıfır. McGregor. Farkı azaltma şansı. Nwaneri. Frenkie de Jong. Barcola. Ve top taca çıkıyor. Rafinha. İlk yarının sonuna yaklaşırken Galatasaray büyük bir farkla galip durumda.
Kusursuza yakın bir yarı oynadıklarını söylememizde sakınca yok bence. İki gollük üstünlükleriyle soyunma odasına keyifli bir şekilde gidecekler.
Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor.
Bir rakibin arkasında bıraktı. Ve top ağlarda. Geri dönmek üzereler. Fark bir gol.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyonu hazırlıyor. Ardından savunmanın baskısı sürüyor fakat topla buluşan oyuncu zor pozisyona rağmen bitirici vuruşu yapmayı başarıyor.
Frenkie de Jong. Topla buluşan Nwaneri. Nwaneri kaleye doğru ilerleyebilecek mi? Hücuma çıkıyorlardı fakat top şimdi rakip takıma geçti. Arkadaşına göndermek istediği yerden pas az farkla dışarı çıkıyor. Taç kullanılacak. Tam zamanında araya giriyor. Skor eşitlemek için şut şansı. Ve beraberlik golünü buluyorlar. İnat ettiler ve maça tutundular.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Savunma aslında elinden geleni yaparak büyük bir baskı kuruyor. Fakat buna rağmen gayet iyi bir şutla topu ağlarla buluşturuyor.
Maça tutunmak için büyük çaba sarf ettiler ve şimdi beraberliği yakaladılar. Alan Shearer. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve top ağlara gitti. Mücadelede tekrar öne geçtiler.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Top üst direğin hemen altına çarpınca kalenin içine düştü. Belki de santimlik farkla gelen bir gol.
Skor üç iki. Maç tekrar başlıyor. Rafinha. McGregor. Dalglish için mutlak bir fırsat. Gol! Büyük bir coşku var. Hat-trick.
Ve golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Böyle pozisyonlarda doğru noktada bulunmanın ne kadar önemli olduğunu görüyor musunuz?
Ve durum üç üçe geliyor. Maçın normal süresinde son on beş dakikaya giriyoruz. Ve muhteşem bir gol geliyor. Voleyi öyle güzel vurdu ki tekrar tekrar izlenecek bir gol.
Ve bu golü yeniden izliyoruz. İçeriye doğru bakıyor ve son derece tehlikeli bir orta gönderiyor. Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Guendouzi. Kenny Dalglish.
Galatasaray topu kaptı. Ve şimdi topun kontrolünü kaybettiler. Bir farkla geri, şimdi topu hızlı ileri taşıyor. Yakın mesafeden müthiş kurtararak skoru koruyor.
Kısa bir süre kaldı ve belki de bu kurtarış maçı kazandıracak.
Ve kaleci bu şutta dikkatli. Hücum ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Konuk takım sahadan mağlup ayrılıyor.
Bugün rakiplerine karşı orta saha kontrolünü pek sağlayamadılar ve bir farkla boyun eğdiler.